Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayımlanan Emanet dizisinin yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Yaman ve Seher'in aşk yolculuğunda neler yaşanacağını herkes merakla izliyor. Ve arkadaşlar, dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.